MasterChef ana kadrosu belli oldu. MasterChef'te birinci olarak ana kadroya giren isim Hakan ve Zeynep arasından Zeynep oldu. İkinci önlüğü ise Bera ile son ikiye kalarak Hakan aldı. Üçüncü önlüğü Batu ile son ikiye kalarak Onur aldı. Dördüncü önlüğü Deniz'de son ikiye kalarak Ümmühan aldı. Beşinci önlüğü Hayriye ile son ikiye kalarak Deniz aldı. İkinci haftada altıncı önlüğü Neşe ile son ikiye kalarak Çağlar aldı. Yedinci önlüğü Yudum'la son ikiye kalarak Serhat aldı. Sekizinci önlüğü Ayşe ile son ikiye kalarak Alper aldı. Dokuzuncu önlüğü Beril'le son ikiye kalarak Ayşe aldı. 10. önlüğü Şirin'le son ikiye kalarak Beril aldı. Üçüncü haftada 11. önlüğü Erim'le son ikiye kalarak Semih aldı. 12. önlüğü Nigar'la son ikiye kalarak Eda aldı. 13. önlüğü Zübeyde ile son ikiye kalarak Muratcan aldı. 14. önlüğü Erim'le son ikiye kalarak Ezgi aldı. 15. önlüğü Leyla ile son ikiye kalarak Nigar aldı. Dördüncü haftada ise 16. önlüğü Kaan'la son ikiye kalarak Beyza aldı. 17. önlüğü Zeynep'le son ikiye kalarak Emre aldı. 18. önlüğü Kerem'le son ikiye kalarak Kaan aldı. 19. önlüğü Mehmet'le son ikiye kalarak Kerem aldı. 20. ve son önlüğü de Sevim'le son ikiye kalarak Nevzat aldı. Daha birçok içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.